Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım Epson EcoTank 2756 model yazıcısını tanıtacağım. Yazıcı, tarayıcı ve aynı zamanda fotokopi işlemi yapıyor. İsminden de anlaşılacağı gibi hem ekonomik hem de tank, yani tanker görevi görüyor. Bu yüzden buradan da anlaşılacağı gibi diğer yazıcılarla yaklaşık içindeki kartuşlarla 180 sayfa yazdırılırken bununla 14.000 kez sayfa yazdırabiliyorsunuz. Yani yaklaşık 70-80 katı. Yani size bir ay gidecek kartuş bununla en az 40 ay gidebiliyor. Şu an içindeki bulunan kartuşla beraber 14.000 sayfa yazdırılırken sonradan mağazadan alacağımız kartuşla beraber 7500 sayfa yazdırılıyor ki diğer yazıcılarla kıyasladığımız zaman diğer yazıcılarda yaklaşık 180 sayfa yazdırabiliyoruz siyah. Renkli de aynı ama bu yazıcıyla beraber 7500, yani hesaba göre 5 kat daha fazla kağıt yazdırabiliyoruz. Şimdi paket açacağım ve birazdan kurulumunu yapıp sizlere aktaracağım. Buradan da gösteriliyor kartuş şekli. Dışarıdan bu tür tüp şeklinde alıp kartuşları bu şekilde dolduruyoruz. Ve dediğim gibi diğer kartuşlarla örneğin bir aylık kullanabiliyorsanız bununla yaklaşık 40 ay. Çünkü 40 kat daha fazla ömrü var bu kartuşların. Yani alırken pahalı ödüyorsunuz ama uzun vadede çok kullanışlı oluyor. Evet arkadaşlar, kutusunu açtıktan sonra yazıcımız iki tane siyah boyası çıktı. Kartuş boyası. 3 adet de renkli. Ve kullanım kılavuzu, CD falan. Kartuşları doldurma şekli şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu böyle kaldırdıktan sonra bir de bunu kaldırıyoruz. Sonrasında bunu kaldırdık şu şekilde. Şöyle gelecek şekilde bunu böyle dolduruyoruz. Biraz sonra belki doldururken çekebilme ihtimalim olabilir. Biraz önce siyah rengi deneme şansı buldum ve gayet kolay kartuş boyalan aktarımı. Şimdi size ikinci kartuş rengini aktaracağım. Açabilirsem tabii ki açtım. Bakın gayet kolay ve kendi otomatik duruyor. Son en üstteki tireye gelince kendisi otomatikman duruyor. Bu şekilde açıyoruz. Y harfi. Bakın gayet kolay.
Tükenmeye başladı. Bir de buradan bakalım. Yavaş yavaş doluyor. Panik yapmaya gerek yok. En üstteki titreye gelince otomatikman duruyor. Ve boyayı kaldırdığımızda da akması kesiliyor. Burada bakın. Ve kendi kendine durdu. Şimdi bu şekilde hop akması durdu. Gayet kolay ve güvenilir, güvenlikli şekilde yapmışlar. Kaldırınca durması, akması duruyor. Şimdi sıra diğer rengimizde. Bakın bu şekilde akmıyor. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şık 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 şık. Akmaya başladı. Burada da dolmaya başladı. Bu da bir anda doldu. Çekelim. Ve bu şekilde kapağını da kapatalım. Ve son rengimize geçelim. Son rengimizi de koyalım. Dolmaya başladı. Evet, son boyamız da bitti. İçinde daha var mı? Çok azıcık bir şey daha var. Bu arada bizim canavar da geldi. Evet arkadaşlar, bu kartuşların boyasının aktarılmasından sonra kalan renk bu. Kalan miktar bu, pardon, çok az kaldı. Ama dediğim gibi eğer siz normal yazıcılarla bir ayda bitiriyorsanız yazının kartuşunu, bununla en az 40 ay kullanabilirsiniz bu mürekkepleri, kartuşları.
Çünkü diğer yazıcılar, örneğin Fransa'da normal bir yazıcı 50 euro iken bu 280 euroya aldım. Yani yaklaşık 6 kat fiyat ödedim. Ama ben de son zamanlarda uzaktan eğitim olduğu için çocukların ödevleri maile geliyordu. Mailden biz yazdırıyorduk. Bu sebeple ayda bir bitiyordu. Tabi burada Türkiye'de nasıl bilmem ama burada kartuşların fiyatı renkli ve siyah dahil olmak üzere toplam bir yazıcı parası 50 euro yaklaşık gidiyor, hatta daha fazla gidiyor. Ama bu şekilde 280 euro bir kere yazıcı aldım. En az 3 sene yazıcı almaktan kurtulacağım. Yani kendi parasını zaten 6 ay gibi bir sürede çıkaracak inşallah. Şimdi çalıştırma sürecine geçelim. Yazıcımızı fişe taktık. Çalıştırdık. Türkçe menüyü de seçiyoruz. Kitapçıkta kartuşların hazırlanması. Evet. Kartuşların hazırlanması falan 10 dakikayı bulabilir demişti. Fakat evet. Tanklara mürekkep doldurun ve düğmesini 3 saniyeden uzun süre basılı tutun, mürekkebi doldurduk. Tanklara mürekkebe doldurulduğunu doğrulayın. Evet. Başlat tuşuna basmak lazımmış. 10 dakikalık kurulum işlemi bittikten sonra kağıtlarımızı arkadan koyduk. Başlık kontrol deseni yazdırın. Okey. Yazdırmak için arka kağıt ve sözün düz kağıt yükle. O da tamam. Yazdır. Bakalım. İlk yazdırmamız. Eksik parça var mı? Hayır. Hatalı hizalama ve kuşaklanma düzeltme için yazdırma konumuna hizalayın. Ayarla. Yazdırmak için arka kağıt beslemesi kısmına A4 düz kağıt yükle. Tamam. Mürekkep seviyesini düzenli olarak kontrol edin. İbaresi çıktı.
Çıktıya bakın ve en az çizgili kutular seçin. Sonraki ekranda sayıyı seçin. Seç. Buna da okey diyelim. Şimdi başka bir desen yazdırıyor. Bu arada bizim canavar yine geldi. Baba bakacağım, baba bakacağım. Evet. Mürekkep kafalarını herhalde düzenliyor. Ayrı olmayan veya çakışmayan dikdörtgenleri seçin. Anladık. Ayarlama tamamlandı. Bakım kısmından tekrar ayarlayabilirsiniz. Okey, bitti. Özelliklerde ne var? Kopyala, Wi-Fi ayarları, fotoğrafları yazdır, tara, kişisel kağıt, sessiz mod, ayarlar, bakım ve yeniden Wi-Fi ayarlarına döndük. Şimdi birazdan bizim çocukların ödevlerini yazdırayım. Bir de ona bakalım hızına.